Şeye geçebilir miyiz? Bir başka
Evet, bu da konutlarımızın dağılımı. Konutlarımız baktığınızda Ahmet Bey ilk defa bu projemizde gençlerimize kontenjan ayırdık. %20 kontenjanımızı 18 ila 30 yaş arasındaki gençlerimiz için ayırdık. Yine
Bak, Sayın Bakan, ne demek bu? Gençlere kontenjan. Yani ben 19 yaşındayım. Gelirim yok. Bana mı ver? Nedir yani? Bu nasıl olacak? Bir anlatabilir misiniz?
Şimdi 18 yaşını Eylül itibariyle doldurmuş, 92 doğumlu Eylül 92'den sonra doğan vatandaşlarımız. Yani bugün itibariyle 18 yaşını doldurmuş 30 yaş arası tüm kardeşlerimiz bu gruba isterlerse başvurabiliyorlar. Örneğin 18 yaş
Gelir, ailesinin geliri iyi olsa da mı?
ailesinin gelirine bakmıyoruz. Biz 18 yaşındaki bir bireyi artık ev kuracak, evlenecek, iş kuracak anlayışla bu kontenjanı belirledik. Dolayısıyla 18 yaşını kurmuş her birey bu kontenjana dahil olabilir. Orada aylık hane halkı gelirinin ne olduğu önemli değil. Kendi geliri eğer 16 ile 18'in altındaysa, işte İstanbul'da 18 bin, Anadolu'da 16 bin liranın altındaysa gençlerimiz bu kategoriye başvurabilirler. Burada Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması gerekiyor ve az önce ifade ettiğim 16 bin ve 18 bin hane halkı gelirinden aşağı gelirinin olması gerekiyor. Eğer o şarta uyuyorlarsa kardeşlerimiz buraya başvurabilirler.
Peki geliri yoksa nasıl başvuracak? Nasıl ödeyecek o paraları?
Evet, şimdi geliri yoksa mesela bunu çok sordular bugün. Annesinin babasının yanında yaşayan 18 yaşını doldurmuş bir genç. Ya siz hatırlar mısınız gençliğimizde, çocukluğumuzda hep ebeveynler, annelerimiz, babalarımız bize geleceğimiz adına bir ev alabilmek, bir arsa alabilmek hayali kurarlar.
Tabii. Aslında onlara bir kolaylık yapıyorsunuz siz.
Hem onlara bir kolaylık, hem onlara bir kolaylık. Yani 18 yaşındaki her gencimiz okumuyor. Yani çalışanlar var, asgari ücretle çalışanlar var, asgari ücretin üstünde çalışanlar var, kendi işini kurmuş kardeşlerimiz var.
Tabii.
Neticede burada 2280 lira bir taksit ve %10 peşinat ödenecek. Bu makul,
O anne baba bulup buluşturur bir yerlerden ev alırdı.
evet.
Onlara bir kolaylık sağlıyorsunuz.
Tabii ki yani burada emin olun part time dahi çalışarak o taksidi gençlerimiz ödeyebilir. Yani bir taraftan okuyup bir taraftan part time işte 3-4 saat çalışıp o maaşları dahi alabilirler. Dolayısıyla işte aileleri yardım yapabilir. Kendi birikimlerini koyabilirler. Çalışanlar varsa zaten onlarda bir sorun yok. Dolayısıyla evet, bir fırsat, yani geleceğe umutlar baksın istiyoruz.
Güzel bir fırsat aslında gençler için, evet.
Yani bizler O gençlerimiz emin olun gözleri pırıl pırıl ve geleceğimizin teminatı onlar. Yani bizlerden daha iyisini yapacaklar, daha güzelini yapacaklar. Bizler de onlara Sayın Cumhurbaşkanımız burada gençlere özel bir kontenjan ayıralım istedi ve bu çerçevede de bu imkanı gençlerimize sunmuş olduk. Diğer yine %20 kontenjanımızda Ahmet Bey 50 bin konutumuzu da emekli vatandaşlarımıza veriyoruz.
Emekli olmanız gerekiyor bu kategoriden.
Evet, buraya başvuracaksanız eğer bugün itibariyle emekli olmanız gerekiyor. Başvuru sürecinde de emekli olabilirsiniz. Burada da %20 emekli kardeşlerimiz için bir kontenjan ayırdık. %5 şehit ve gazi ailelerimize ayırdık. Onlar da vatanı için, milleti için, bayrağı için şehit düşmüş, yaralanmış kardeşlerimizin gerek aileleri gerekse kendileri bu kontenjandan faydalanabilecekler. Engelli kardeşlerimiz var. Burada da engelli kardeşlerimiz veya engelli bakımına muhtaç aileleri yine burada bu kontenjana başvurabilecekler. Diğer %50 yani 125 bin konutumuza da aslında diğer gruplar dediğimiz işte asgari ücretle çalışan, memur, işçi, emekli kim isterse buraya yine başvurabiliyor. Bu çerçevede ilk önce kontenjanlarımızın kuralları çekilecek. Akabinde de diğer konutlarımızın kuralları çekilmek suretiyle
Onur ne sordun sen? Bir daha söyle bakayım. Yani şeyi diyor, gençlerde bir gelir bekliyor musunuz? Hani şu kadar geliri olacak, şu kadar.
hiçbir şartımız yok. Tek şartımız İstanbul'da 18 bin liranın, Ankara'da, Anadolu'da 16 bin liranın altında gelir olacak.
Gencin annesinin babasının gelirine bakmıyor musun?
Evet. 18 yaşını doldurmuşsa eğer annesinin babasının geliri, tekrar söylüyorum, bizim için önemli değil. Çünkü o birey, tekrar söylüyorum, hani hayata yeniden atılacak, ev kuracak, evlenecek. Dolayısıyla onlara
Hani hane halkı geliri diye bir şey yok mu? Bu kavram yok mu?
hane halkı geliri anne baba ve işte küçük çocuklar var. Anne babanın toplam gelirinden bahsediyoruz. Yani toplam geliri 18 bin lirayı İstanbul'da örneğin geçmeyecek.
Gençler için.
Gençler için de aynı şey geçerli. Ama bir evde örneğin anne baba 18 yaşını geçmiş, evladı da var. Anne baba ve evladı geliri 18 bin lirayı geçiyor. Biz onların hepsini beraber değerlendirmiyoruz. Eğer ayrı başvuruyorsa 18 yaşındaki gencin geliri nedir ona bakıyoruz.
Tamam. O zaman hane halkına bakmıyorsunuz gençler için.
Hane halkı anne baba için geçerli.
Genç için geçerli değil.
Geçerli değil.
Tamam mı Onur? Anlaşıldı mı?
İki kardeş aynı evde yaşıyor. İkisi de başvurabilir. İkisi de ayrı birey olarak mı?
Evet. Aynı hane halkı gelir olarak anne, baba ve küçük çocukların gelirlerini değerlendiriyoruz. Diğer çocuklar eğer 18 bin liranın altında bir geliri söz konusuysa onlar da başvurabilir.
İki kardeş. Kusura bakmayın hani ben böyle soruyorum. İki kardeş, ikisi de 18 yaşın üstünde, bu şartlara uyuyor ve ikisi birden başvuruyor. Onların da mı hane halkı bilmem şu bu bakmıyorsunuz?
Yok yani onlar farklı bireyler artık, yani tekrar söylüyorum yani hani
Farklı bireyler. Tamam mı Onur? Tamam.
evet.
Hane halkına nerede bakıyorsunuz? Bir görebilir miyiz hane halkı gelirleri? Bu ne demek?
Bu <clears throat> bir ailenin örneğin karı koca çalışıyor. Karı kocanın aylık geliri, küçük çocukları var. 18 yaşından küçük. Aylık geliri 18 bin liranın altında olması gerekiyor. İstanbul için.
İstanbul için. Bu kampanyaya katılabilmeniz için İstanbul'da yaşıyorsanız karı koca hane halkının gelirinin 18 binin altında olması lazım.
Evet. Evet.
Diğer illerde de
Diğer illerde de Ahmet Bey 16 bin liranın altında olması şartı var.
yani bunların gelirleri bunların altında olan her vatandaş başvurabilir.
Her vatandaşımız başvurabilir.
Sayın Bakan bir şey soracağım. Torpil olur mu bu işte?
Yani bizim 1 milyon 170 bin konutu yaptık, kurasını çektik. Buna ilişkin ne bir şaibe ne bir usulsüzlük bugüne kadar olmadı. Bundan sonra da olmayacak.
Nasıl belirleyeceksiniz?
Buraları noter huzurunda çekeceğiz.
Noter.
Noter huzurunda çekiyoruz. Vatandaşlarımız kurallara dahil oluyor. Dijital ortamda bu kurallar yayınlanıyor. Dolayısıyla şeffaf, adaletli, hakkaniyet çerçevesinde sürecimizi yürütüyoruz ve böyle de yürütmeye devam edeceğiz.
Peki İstanbul'dayım. Karı koca gelirimiz 19 bin lira. Giremiyor muyuz bu işe?
Giremezsiniz.
<laughs> Bir barem belirlememiz lazım diyorsunuz.
Evet, bir şey belirlememiz gerekiyor. Burada da asıl olan, yani bunu söylüyorlar ya işte iki kişi çalışıyor, ya iki öğretmen çalışıyor mesela, yani 20 bin liranın üzerinde 22 bin lira gelir alıyorlar. Onlar başvuramıyor. İşte efendim iki polis çalışıyor, onların geliri 25-30 bin liraya geliyor. Onlar başvuramıyor. Şimdi burada asıl olan gerçekten ev almakta zorlanan, evi olmayan, dar gelirli vatandaşlarımıza erişebilmek.
Karı koca öğretmenler, karı koca polisler de ev almakta zorlanıyorlar. Belki bir sonraki kampanyanızda onları da...
Evet, olabilir, olabilir. Ama asıl olan hani ya iyi kötü eve iki maaş giriyor. Onlar öyle veya böyle kiralarını ödeyebilirler. Kendilerine göre bir yatırım yapabilirler. Öyle imkanları var. Biz burada tek maaş olan veya iki maaş da varsa, iki asgari ücretli diyelim ki 11 bin lira alıyor.
Doğru.
Başvurabilir. Yani evet, asıl olan o konuta erişimi zor kardeşlerimize yardımcı olmak için bu baremi belirlemek zorundaydık.
Siz daha düşük gelirli vatandaşlarımızı
Aslında 14 ila 16 bindi.
Bu barem tabii gelen talepler üzerine Sayın Cumhurbaşkanımız da İstanbul'da 18 bin, diğer illerde de 16 bin yapalım dedi. Ki bu çerçevede belirledik.
Bir soru varmış. Karı koca ikametleri ayrı. O ne demek ya? Farklı şehirlerde çalışıyor. O hane halkına girer.
Evet. <laughs>
<laughs> Onu cevaplamak için Bakan Bey'in cevaplamasına gerek yok.
Evet. Fiyatları görebilir miyiz arkadaşlar varsa? Yani İstanbul'da hani kaç lira demiştiniz az önce. Şimdi bizim 608 bin liradan başlıyor 2+1'imiz.
Yokmuş o kart yokmuş.
Yok muymuş? Peki ben söyleyeyim. 608 bin liradan 2280 liradan başlayan taksitle diyoruz. Peki İstanbul, Antalya, İzmir'de, Bursa'da ne olacak? Hani 608 bin lira başlıyor ama oradaki 2+1'imizin 75 metrekarelik 2+1'imizin değeri de 679 bin lira olacak.
Yani şu 608 bin 679 bin oluyor.
Evet. Evet, bu en düşük, en yüksek 75 metrekarelik 2+1'imiz 679 bin lira.
Ha, o kadarlık bir fark mı olacak İstanbul için?
Evet, evet, o kadarlık bir fark var. Orada da çünkü bir taraftan bugün mesela şey sordular. Yani İstanbul...
Ha, bence çok uygun. Yani ben daha farklı bir fiyat politikası İstanbul için geri uygularsınız diye düşünmüştüm.
Evet. Ya burada da yaşamanın zorlukları var. Yani İstanbul'da da yaşamanın zorlukları var. Daha farklı olabilirdi ama buradaki kardeşlerimiz de belki maaşı fazla olabilir, geliri fazla olabilir ama burada İstanbul'da, bu metropolde yaşamanın zorluklarını da düşünerek yaklaşık %11 fark söz konusu.
Peki o farkı niye koyuyorsunuz? O da İstanbul'un daha pahalı bir şehir olmasından.
Evet, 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 İstanbul'un daha pahalı bir...
Sadece İstanbul'da mı var bu fark?
<clears throat> İstanbul'da, Antalya'da, İzmir'de ve Bursa'da, evet, bu dört ilde fiyatlar böyle.
Ha, bu 4 ilde bir parça %10 daha fazla ödeyecekler.
Evet, evet, evet. Bu 2+1. Peki 3+1 İstanbul'da ne olacak? Bizim 3+1'imiz en düşük 850 bin lira ve 3187 lira taksitle. İstanbul'da yine o az önce ifade ettiğim illerde de 950 bin lira olacak ve aylık taksidi de 3000 yine 562 lira olacak.
Ha, böyle bir küçük bir artış söz konusu oluyor.
Evet. Evet, evet.
Yani İstanbul, Bursa, bir de ne dediniz? Antalya.
Antalya, İzmir, İstanbul, Antalya, Bursa.
Ha, Ankara yok.
Ankara yok.
İki fiyat mı var?
İki fiyat var. Bu dört il ve diğerleri.
Bu 4 il ve diğerleri, anladım. Bu 4 ilde bir parça daha %10 daha fazla ödeyecekler.
Evet, evet.
Diğerleri bu fiyatları ödeyecek.
Evet, evet.
Gayet net. Başka tablomuz var mı Onur? Bir geçelim bunu. Yani aslında ben İstanbul'da daha fazla bekliyordum. O açıdan uygun mu bilmiyorum.
Evet.